Ah, vallahi takım iyi gidiyor ha. üç maç, iki galibiyetimiz var. Şükür Beşiktaş'tan aldığımız puan çok iyiydi ya. Daha iyilere gidecek inşallah. Çocuklar maşallah var. Maşallah var vallahi. Gel. Hayır oğlum sen misin? La oğlum kapı açık, niye kapıyı çalıyorsun?
Hocam araştırmamı istediğiniz oyuncular.
Buyur. Heh. Oğlum çok iyi yaptın ya. Bakalım kimleri getirmişsin. Transfere uygun isimler. Lazım çünkü forvet orta sahaya adam lazım. O ne lan? Oğlum sen deli misin? Kafayı mı yedin? Ya lan Cristiano Ronaldo yazmışsın. Haaland yazmışsın. Kobe Bryant yazmışsın. Yani burada yazdığın isimlerin bir kısmı bak futbolu bıraktı. Bir kısmı son dönemde. Lan biri vefat etti.
Hocam, hocam evet haklısınız.
Ya biri vefat etti. Neyin peşindesin lan? Böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Lan Ronaldo'yu desek ki abi Ankara Gücü'ne bir destek çık diyebiliriz anca. Hani çıkmak ister misin? Gel oyna nasıl diyelim. Haaland yazmış ya. Aynen. City'de gol kralı adam buraya gelecek. Biraz şu işi kendinize verin. Bir de Allah'ın aşkına. Bak yazdığın kağıda bak ya. Ya biraz kendinize verin. Müşteri listesi diye liste çıkartmışsın. Buraya tost ekmeğine oyuncu adı yazmışsın ya. Vallahi olmaz dedim başkana dedim. Tanıdıkla iş olmaz dedim, kendinizi vermiyorsunuz. Böyle bu takım bir boka gelemez. Elimizdekini de kaybederiz. Bak bak Rafael Nadal yazmış ya. Ha tenis topunu gösterdim diye değil mi? Erol bak bokunu çıkarıyorsun işin. Bokunu çıkarıyorsun, kendine gel. Git Almanya'ya mı gidiyorsun? Avustralya'ya mı gidiyorsun? Adam gibi oyuncu bak gel. Benim asabımı bozma. Allah aşkına Allah ya.
Tabii efendim.
Ankara Gücü. Kariyer her gün on beşte. Evet efendim, ikinci bölümüyle Ankara Gücü FIFA kariyer bölümümüz devam ediyor. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, sevgili FIFA sever, sevgili futbol severler. Hoş geldiniz tekrar ve tekrar. Efendim şimdi dördüncü sıradayız. Ligde görüyorsunuz altı puanımız var. üç maçta bir mağlubiyet, iki galibiyetimiz var ki bu iki galibiyet gerçekten bizim geriye düşüp oradan maçı çevirdiğimiz önemli galibiyetlerle aldığımız üçer puan. Şu anda ligde söz sahibi olan takımlardanız ama tabii ki ligin artık onuncu haftası, on beşinci haftası, yirminci haftasına geldiğimizde bu durum ne hale gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Haydi devam. Hemen şöyle bir fikstürümüze bakalım. Önümüzde bir lig maçımız var İstanbulspor'la. İstanbulspor maçından önce hızlı bir antrenman lazım bize. Bu arada sevgili destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda özellikle altyapıdan oyuncular konusunda e, söylemlerde bulunmuşsunuz. Altyapıdaki oyuncuların geliştirilmesi, onların üzerine düşürmesi konusunda talimatlar verdim e, başlamadan önce. Oradan yeni haberleri bize squad ekibimiz belirttiğinde, ama Erol gibi olmayanlar, hayvan herif gitmiş kimlerin adını yazmış. E, onlar bize yeni oyunculardan, altyapılardan oyuncular söylediklerinde onların hemen üstüne düşüyor olacağız o gençlerin. Gençler de tabii ki ne yapacaklar? Kendilerini göstermek isteyecekler.
Şunu duydum. E, kesinlikle ama kesinlikle e, trainingleri simulate etme. Çünkü o zaman otomatik D'de yapıyorlar ve hiçbir anlamı kalmıyor. Senin kendin oynaman lazım buraları diye. Hemen hızlı hızlı şöyle tık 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 pratikler. Takım bizim. Sahiplenmemiz lazım. Hemen takımımızı sahiplenelim. Şuradan hızlıca hop savunmadaki preslerimizi, baskılarımızı yapalım. Zahid'e bastın. Oğuz'um helalsin. Cahit'e bas. Heze'ye bas. Heze'ye bas. Heze'ye bas. Oo, atar. Atar. Heze atar abi. Hezer atar. Hezer yapıyor bu iş çünkü. Hezer acayip bir çocuk. Heze acayip bir çocuk. Güzel. Şöyle next diyelim abi. Savunma eğitimlerimizi yaptık. Şimdi hızlı bir dribbling eğitimi yapalım. Dribbling antrenmanı. Hop. Pepe yürüdün. Pepe çok şans verdiğim bir oyuncu değil. Bu, bu yüzden bana kızgın olduğunu söylüyor ama dur bakalım ya, belki Pepe'ye bu maç bir şans veririz. Ha, değmeden mi geçmem gerekiyordu? Affedersin. Dur. Pepe yani sen şansını zorluyorsun ki şu an. Dur oğlum. Hah. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ama oradan döneceksin oğlum, dur. Bekle, gel buraya. Çok güzelsin. Hata yapar. Her insan hata yapar. Onda bizim sıkıntımız yok. Önemli olan o hatanın üzerine düşmek aslan. O hatayı bir daha yapmamak. Hatayı telafi etmek. Yani bunun için çabaladığını göstermek. Güzel. Şimdi şut antrenmanı yapalım. Eren'le yapıyoruz galiba. Hop güzel. Helal Eren. Çok iyi. Ah lan Ali Sove. Ha, burada bir pozisyon seçiyoruz galiba. Dur bakayım. Aa güzel, tamam. Güzel. Veriyorsun. Ah lan. Gökhan'ım fena ya Gökhan'ım. Zehir. Zehir çocuk ya Gökhan. Gerçekten zehir zembelek bir çocuk. Helal. İşte o gün geldi. Antrenmanlar yapıldı. Ligde dördüncü hafta mücadelesine hazır Ankara Gücü. Evinde, kendi evinde Eryaman Stadında rakibi İstanbulspor'u ağırlayacak.
He's been in terrific form and final four goals in three games.
Heze dört maçta üç golü var. Ligin parlayan ismi, parlayan golcüsü.
Stay with us.
Bakalım bugün de rakip ağları havalandırabilecek mi? Takımına gol ve gollerle destek olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Hello and welcome.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Ankara Gücü İstanbulspor mücadelesini Eryaman Stadı'nda gerçekleşecek.
I can tell you it was a dry walk to the gantry today. No rain in sight.
Ligin dördüncü hafta mücadelesine hepiniz hoş geldiniz.
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
Keyifli bir mücadele izlemeniz dileğiyle diyorum.
And we're very much looking forward to bringing you the action today.
İstanbulspor ekibi oyuncuları Guri ve Ebert'in vuruşuyla mücadele başladı.
How do you see the match going, Stuart?
Her iki takıma da başarılar.
Well, Derek, as always the case, the
Muammer ilk atak şansı İstanbulspor'un.
Ankara Gücü, a very good victory in their last game against Besiktas.
Muammer. Muammer'in pası çok iyi.
What finish to you, Derek?
Gol pozisyonu Guri. Guri. Ankara Gücü savunması yerinde. Makeda, Cahit.
Cahit pası Makeda'ya doğru geçmedi. Heze. Ethem. Guri. Guri. Radakovic orada. Savunmanın direği adeta Radakovic. Etemi. Etemi sol kanattan etkili geliyor İstanbulspor. Etemi! Orta şut karışımı. Gökhan. Bravo Gökhan. Tolga indirdi. Heze. Pası Pedrinho. Makeda. Zahit bir anda kendini içeride bulacak. Zahit çok geç kaldı. Ankara Gücü oyuncularda topla, top yine Zahit verdi.
Well, as the stats show us, this has been a really even game so far. It just hasn't been enough guile or invention to level
Cahit açar ortasını, vurur kafayı Pedrinho. Makeda vur lan, vur lan. Ne yapıyorsun, vur lan.
Thinking by the keeper. Well, that's great goalkeeping.
Vur lan, ona bakılır mı?
He read it so well, didn't he?
Pedrinho ile devam edecek şimdi atak. Pedrinho. Pedrinho orta Heze'ye doğru gelmedi. İndirilen top Makeda'ya gelir mi? Ankara Gücü baskıyı arttırıyor şu dakikalarda. Bir pas Heze'ye gelmedi yine. Şimdi Guri ile İstanbulspor atağa girişebilir. Marlon baskı kuracak.
And he has options available.
Abazaj. Oğuzhan Berber. Pedrinho. İlk yarı bitmeden bir gol istiyor Ankara Gücü oyuncuları. Makeda. Pası Heze. Heze çekemedi topu. Mehremiç. Yarı Ankara Gücü sıfır, İstanbulspor sıfır.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here.
Pedrinho ortaladı. Kafa Tolga'dan Jensen.
Was never likely to trouble the keeper. Well, the stats tell us everything.
Cahit indirdi.
They just aren't doing enough going forward.
Çok güzel pas Heze offside.
They've been too predictable and far too slow in their build-up play.
Radakovic. Makeda verdi pasını. Heze. Heze. Şöyle bir baktı. Pedrinho vurdu Jensen. Heze Makeda. Makeda'nın pası. Cahit içeri doğru girdi. Verdi pasını. Ah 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 ah. Ah ah neler kaçıyor bugün. Bir pas. Heze vur. Heze vur. Heze vur. Heze vur. Vur Heze vur. Ankara Gücü neler kaçırıyor bugün. Ah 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 ah. Etemi. Etemi çok etkili geldiler. İbrahim, Proka, Gökhan.
Well, it was a good save, but that was the save to win the game there.
Öyle, öyle bir maç oluyor ki neler oluyor.
What could be their last opportunity?
Abazaj, Etemi, İbrahim, Gökhan devleşti yine. Geçit vermiyor aslan parçası.
Well, he had some work there, but he should have won the game. They probably won't get another chance now.
Ve bitirdi. Maçın hakemi bitirdi. İstanbulspor sıfır, Ankaragücü sıfır dedi.
Well, yes, Derek, probably not the best.
Şimdi ligde şöyle bir tabloya bakmamız gerekirse, ligde şöyle bir tabloya bakmamız gerekirse ligde durum Ankaragücü beşinci sırada, Fenerbahçe on puanla lider, Kasımpaşa dokuz, Trabzon sekiz, Karagümrük yedi, Ankaragücü yedi, Beşiktaş yedi, Galatasaray yedi puan olan takımlar dörtten sekize kadar yedişer puanlı takımları görüyorsunuz. Ligde artık yavaş yavaş maçların da yapılmasıyla birlikte Galatasaray maç eksiğiyle bu arada yedi puanı var. Ee, Kasımpaşa'nın yine maç eksiğiyle dokuz puan olduğunu görüyoruz. Ligde maçlar yapıldıkça daha da kızışacak işler. Adana Demirspor'a konuk olacak bu hafta Ankaragücü. Bakalım neler olacak. Önce bir antrenman, oradan maça geçilecek. Buyursunlar. Ve maç günü Adana Demirspor'da, Adana sıcağında Adana'nın rakibi Ankaragücü. Özellikle İstanbulspor'a verdiği iki puanı acısını burada çıkarmayı çok istiyor Ankaragücü ekibi. Bakalım Adana Spor karşısında istediklerini yapabilecekler mi? Adana Demirspor'da özellikle yaptığı transferlerle dikkat çekiyor. Adana Demirspor Ankaragücü mücadelesi başladı. Ligde önemli haftaları şu anda oynuyor takımlar. Bu haftalar gerçekten önemli.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods. It's now down to the players.
Puanlar almak, puanlar toplamak ve motivasyon depolamak anlamında.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Bakalım takımlar
It should be a cracking game.
bu süreçten ne kadar karlı çıkacaklar hep birlikte göreceğiz. Radakovic şimdi Ankaragücü ilk atak yapma şansına elverişli bir ortam hazırlama çabasında. Makeda, Cahit. Cahit geçti rakibini. Verdi pasını. Köşe vuruşu kullanacak. Deli. Kornere gönder topu. Orta geldi içeri. Tolga'ya doğru. Tolga! Dışarı gitti top. Gulbrandsen, Henry, Sucic, Gökhan. Gökhan sen nesin oğlum ya? Kurban olsun hocan sana ya.
Over it comes. Well, a bit short with the clearance.
Pedrinho, Henry, Onyekuru yani. Gudbrandsen. Gudbrandsen, Radakovic araya girdi.
Away.
Bir araba anahtarı bulunmuştur. Kaybeden kişinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Aa, araba anahtarı unutulmuş lan. Danışmaya gelsin arabaya unutan, anahtarını unutan diyor. Oha, güzel anons. Futbol heyecanı bazen bazı şeylerin unutulmasına, kaybedilmesine vesile olabiliyor. Bunu oldukça iyi anlayabiliyoruz. Heze şimdi Ankara Gücü taraftarı olup da heyecanlanmamak mümkün değil. Heze gördü takım arkadaşını, verdi. Rodriguez geldi girdi araya.
And support available.
Sucic. Rodriguez.
Well, visionary.
Gol pozisyonu Gökhan yine. Yine Gökhan, yine Gökhan. Orta içeri doğru.
Trying to pick out a teammate.
Gökhan çıktı aldı. Attı Pedrinho'ya. Marlon şimdi.
Marlon.
Marlon, Marlon. Hareket sert. Oyun devam ediyor. Marlon verdi pasını Makeda. Makeda. Pası Cahit. Cahit'ten şimdi Malkat'a. Malkat!
Goalkeeping.
Olacak olacak. Haydi olacak. Orta geldi. Kaleci çıktı. Onyekuru uzaklaştırdı. Bir top daha. İçeriye doğru karambol.
They can't quite take advantage in the end.
Savunma uzaklaştırdı bu sefer de. Mujakic.
Gaias Zahid. And giving the ball away. Well, threat over for now.
Onyekuru çok hızlı.
To attack from the wide area.
Onyekuru çok hızlı. Ona yetişmeye çalışıyor Ankara Gücü savunması. Onyekuru pası, paslaşma Gökhan çift hamlede.
It's a squandered opportunity, Stuart.
İlk yarı işte bu atakla bitiyor. Adana Demirspor sıfır, Ankara Gücü sıfır.
He should have made him work harder there. Well, Spurs have been trying for a while to get this deal over the line, and now it is over the line, Stuart.
Çok güzel pas Cahit'ten Makeda'ya. Makeda yaz! Makeda! Ankara Gücü bir sıfır önde. Bu çocuklar lige bu sene damga vuracak. Adanalıların yuhları arasında geldi gol.
Well, here he is again.
Adana'ya gidek mi? Ciğerinden yiyek mi? Kalenize bir tane gol atı verek mi?
Underway, one nil it is.
Ankara Gücü'nün golünü söyleyemediler bile. Söyleyemediler bile.
It looks simple, really.
Biz bu korkuyu vermişiz rakibimize. Biz bu korkuyu vermişiz.
Out of play it goes, and it will be a throw.
Helal çocuklar. Pedrinho. Pası Heze.
Has eyes for goal.
Heze. Ertaç Özbir.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Pedrinho. Makeda. Makeda yürüdün. Makeda gidiyor. Yukarıda Heze var. Makeda. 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 Kaptırdı Makeda. Şöyle bir pas. Hatalı. Hatalı yapmayın. Yapmayın. Yapmayın beyler. Allah aşkına yapmayın. Gulbrandsen.
The end product just wasn't there.
Savunma harika yerinde.
To go, and just one goal between them.
Aman çocuklar Gökhan.
Close one. Kic. Marlon.
Marlon.
Here's Kesse.
Pedrinho pası Makeda arka. Makeda baktı, vurdu Makeda. Bugün Ankara Gücü'nde Makeda'nın günü. Adana'ya gömüyorlar Adana'yı. Adana'ya gidek mi? Ankara Gücü iki, Adana Demirspor sıfır. Adana'nın fişini çekiyor Makeda.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Pedrinho çok güzel pas. Akıl dolu bir pas.
And it's a great finish. He holds off the defender, keeps his composure, and...
Makeda sert ve düz vurdu.
two nil the lead here.
Söyleyemiyorlar, söylemiyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
The final whistle here.
Zafer ama sonunda biz çocuklarla oldu.
Well, Derek, it was fairly comfortable because they were tactically superior, had better opportunities, and were always...
Ankara Gücü iki, Adana Demirspor sıfır. Onyekuru'ya teklif götürme fikri var aklımda, bir düşünelim bunu yorumlarda.
And the game begins.
Hakan Aslan kiralık olarak Ankara Gücü'nden bir başka kulübe gidiyor. altı ay boyunca, altı ay bir yıllık bir süreç boyunca kiralık olarak orada kaleci olarak görev alacak. Kendisine yol açık olsun diyoruz. Döndüğünde kendisini çok daha tecrübelenmiş bir şekilde göreceğimize adımız gibi eminiz. Tabii ki buraya oyuncu geldiğinde ya da buradan oyuncu gittiğinde hep bir duygusallık yaşanıyor. O da çok normal. Radamik Radom'a iki yıllığına, ne altı ayı ne bir yılı, iki yıla vermişim herifi. iki yıllığına kiralandı. Allah yolunu açık etsin, haydi bakalım. Ligin en önemli maçlarından bir tanesi. Öncelikle bir basın konferansı düzenlenecek. Moraller yerinde. Fenerbahçe'yi ağırlıyor ligin lideri. Fenerbahçe, hemen bir bakalım şuradan puan durumumuza. Ligde puan durumuna bakıldığında Ankara Gücü'nün onuncu sırada olduğunu, yedinci sırada on puanla bulunduğunu gözüküyoruz. onar puan ve on üçer puanlı bir yığılma var ligde. Özellikle bu sıralamalarda şu maç çok çok önemli. Ligde altıncı hafta maçına çıkıyor olacak Ankara Gücü ve rakibi zorlu. Ligin favorilerinden Fenerbahçe. Tabii bu maç öncesinde sevgili teknik direktörümüz Mete Özbey'in bir basın bildirisi, basın görüşmesi var, konferansı var, onu dinleyelim.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Hoş geldiniz arkadaşlar, iyi akşamlar. Öncelikle Fenerbahçe kesinlikle önemli bir rakip. Ne düşünüyorsunuz bu konuda bugün maçla ilgili? Yani kesinlikle kaybetmeyi düşünmüyoruz, onu söyleyeyim. Bizim aklımıza kaybetmek gibi düşünce yok. Biz buradan puan ya da puanlar alacağımıza eminiz ama biz burada kaybetmeyi düşünüyoruz. İki gollü bir zafer bekliyorum ben bugün oyuncularımdan.
Ee, Birçok insan Ankara Gücü'nden transfer sezonu sürecinde yeni transferler bekledi ama kimseyle e, bir transfer imz- ya, yapılmadı, bir sözleşme imzalanmadı. Transfer sezonu bitmeden bir sözleşme yapmayı düşünüyor musunuz? Ee, biz kim bizim için doğru oyuncuysa onu bulacağız. Biz de taraftarımızın yorumlarıyla, sizlerin YouTube yorumlarıyla ve doğru kararı verip orta sahamıza veya forvetimize bir transfer yapacağız. Takım şu an oldukça iyi durumda. Ee, gerçekten hani zor zamanlardan da geçtiğimizi söyleyebiliriz. Ankara Gücü adına hani ister istemez zor zamanlar olabiliyor ama hani bunlar hani moralimizi bozacak şeyler değil arkadaşlar ya.
Okay, guys, we're out of time.
Haydi alt yazıyı kaçırdım şu an, doğaçlıyor, sallıyorum yani. Siktir edin, Fenerbahçe'ne bakın dedik ya. <laughs> Boşver. Fener maçı bitsin konuşuruz. Ankara Gücü Fenerbahçe Eryaman Stadı'nda inanılmaz bir mücadele var. Ligin favorisi, favorilerinden bir tanesi. Evet, Ankara Gücü Eryaman Stadı'nda ligin favorilerinden Fenerbahçe'yi konuk ediyor.
All eyes on one man in a rich vein of form and number one on the scoring charts.
Rossi'yi görüyorsunuz şu an.
Can he do it again today? Live on E A T V.
Fenerbahçe şampiyonluğun önemli adaylarından. Bugün Ankara deplasmanında bakalım puan çıkarabilecek mi? Sarı lacivertliler. İki sarı lacivertli kulübün futbol savaşını izleyeceğiz bugün.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today. No rain in sight. I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Bayanlar ve baylar, huzurlarınızda Fenerbahçeli oyuncuların vuruşuyla mücadele başladı.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Joao Pedro ve Batshuayi'nin vuruşuyla başladı.
It's Ankaragücü, and they take on Fenerbahce.
Crespo şimdi. Crespo.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Luan Peres Beşiktaş deplasmanında Beşiktaş'tan iki, iki birlik bir galibiyette üç puanı çıkarmış bir takım Ankara Gücü.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Bakalım bu sene, her sene üç büyüklerin, dört büyüklerin, beş büyüklerin artık ne derseniz başına bela olan bir Anadolu takımı vardır.
Is this the moment?
O takım Ankara Gücü mü olacak göreceğiz.
And
Çok güzel pasajlar. Joao Pedro. Pedro. Verdi Alioski, Rossi. Zajc, Gökhan helal oğlum.
he's blocked.
Radakovic savunma dışarı. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Batshuayi ile kısa kullandı Zajc.
Well, he's gone short with it.
Pası Rossi. Heze geldi, savunmasına yardım etti.
Good defending to stop a decent looking attack.
Çıkardı topu oradan. Şimdi Pedrinho. Osayi Samuel karşısında kaptırdı Gustavo.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an
Osayi Samuel.
Oh, big moment here, Derek.
argument.
Gol pozisyonu Rossi.
Oh, stellar piece of defending.
Savunma araya girdi.
Macheda.
Pedrinho. Heze. Heze.
Running with the ball confidently.
Heze. Savunma. Offside yok. Pedrinho verdi pasını. Makeda. Ah kalmadı.
Thumped away.
Zahid, Cahit'in önünde kalmadı top. Malkatara'ya güzel girdi. Taç. Ankara Gücü'nün Alioski.
Touchline for a throw-in.
Büyük hata yaptı orada. Zahit.
Getting forward.
Zahit. Zahit yerden verdi. Makeda. Gol pozisyonu Makeda Altay.
Nicely set.
Dro. Basın abi onu ortada. Bas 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 bas.
Alioski.
İyi değil senden o. İyi değil bas.
Alioski has it.
Onu da ana doğurdu lan. Onu babam doğurdu sanki. Haydi.
Well, I'm not surprised by those stats.
Biraz çaba ya.
Fenerbahce have controlled the flow of the game, but it's been a frustrating performance from them so far. They just haven't had enough guile in the final third. It's all been a bit too predictable.
Helal Radakovic'im. İşte bu. İşte bu.
It has to change if they want to win this one.
İşte bu.
Kese. Federico Macheda.
Güçlü olabilirler evet. Ama biz de güçlüyüz. Onlar bizim güçlü olduğumuzu bilmedikleri için güçsüz olduğumuzu düşünüyorlar. Ama biz de güçlüyüz.
Beautifully disguised ball.
Heze'miz var. Geldik. Golümüz bile var. Ah, ah.
Defense.
Son anda. Say Samuel.
Will it happen for them here?
Batshuayi.
Well, I think you could call that an escape.
Topu kaybetti orada.
It looked a certain goal.
İlk yarı sıfır.
And so it is, the first half story has been written.
Fenerbahçe sıfır. Ankara Gücü sıfır. İkinci yarıda ilk atak şansı Fenerbahçe'de. Rossi, Crespo,
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Batshuayi, Osayi Samuel, Rossi.
Must score!
Oy!
Really sound goalkeeping.
Yürü be Gökhan'ım.
Well, that goalkeeper, what a stop that is.
Helal sana Gökhan'ım, helal. Bravo Gökhan, bravo. Elini ayağını leğende yıkayayım Gökhan'ım.
Can he finish here?
Luan Perez.
Oh, right in the nick of time.
Makeda, çıkıyoruz. Çıkıyoruz çocuklar.
Well, a big piece of transfer news to relay to you, and this is hot off the press. Leon Goretzka has completed his move to P S G.
Well, it's an exciting transfer, isn't it?
Heze offside yok.
He'll add a lot of quality to his new club, and you expect him to have an impact straight away.
Heze verdi Makeda. Ah, Luan Perez araya girdi.
Good player and fair.
Pedro, Batshuayi, Gökhan.
That's right. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Sert vuruşlar Batshuayi'den Gökhan.
And time for the change now.
Buruma giriyor Alioski, çıkıyor Fenerbahçe'de.
Keen to take it short here.
Zajc, Rossi paslaşması.
Great block.
Ankara güçlü oyuncular çıkarmaya çalışıyorlar.
Unable to intercept.
Rossi kaptı tekrar. Gol pozisyonu Gökhan.
And a fine stop.
Pedro vurdu Gökhan. Eline ayağına kurban lan.
Now, how about the short corner? And intercepts again. Makes his way in field.
Alex.
Batshuayi.
Batshuayi dışarı.
And he's missed the opportunity. Yes, Zahid.
Zahit. Tolga.
Can they trouble the opposition this time?
Heze. Çok güzel pas.
It might be.
Bake'de öyle bir vuruş mu var?
Well, it really wasn't a great effort, was it? Do it. And played short.
Zajc. Rossi.
Batshuayi.
Batshuayi. Gökhan aman.
Can they score?
Gökhan aman. Gökhan aman. Aman Gökhan.
Well, they can bring it out now.
Well, I thought that was game over. It's a great save from the keeper just to keep them in this.
Radakovic. Malkat. Zahit. Malkat.
It's come down to the final five minutes, and still they're deadlocked at nil nil.
Zahit.
Zahid.
Çok güzel paslaşıyor Ankara güçlü oyuncular. Şimdi bir pas Heze. Heze. Aa!
No, he's failed under pressure.
Well, chances don't come much better than that, do they, Derek?
Offside'miş lan.
That might be their last chance to win this game.
Emre Mor giriyor. Osayi Samuel çıkıyor. Fenerbahçe'de değişiklikler devam ediyor. Batshuayi köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Fine block. Corner conceded. It came off the defender.
Son dakikalar artık, uzatmalardayız. Çok kritik bir köşe vuruşu. Orta içeriye doğru.
And now the delivery.
Gökhan çıktı aldı.
A corner like that, every goalkeeper's dream, really.
Gökhan aldı, çık vurdu.
And the referee blows for full time.
Vurmadı, aldı, tuttu, bir şey yaptı.
It's a share of the points here, but no goals on the scoreboard.
Bu mücadele bitti. Fenerbahçe, Ankara Gücü mücadele sıfır sıfır
Stuart, your overall assessment?
Well, Derek, I've certainly seen better games, but I thought both teams defended really well at times, but the lack of attacking quality was all too evident.
tamamlanıyor. Ankara bu zorlu deplasmandan bir puanla Fenerbahçe'yi evine gönderiyor. Fenerbahçe'den bir, Beşiktaş'tan üç puan aldı Ankara Gücü ama rakibinin de önemli pozisyonlarına rağmen kendini de kaçırdığı pozisyonlarla bir fırsatı da tepmedi değil. Şimdi sıralamaya baktığımızda ligde Ankara Gücü'nü dördüncü sırada. Fenerbahçe on dört puanla bir, Beşiktaş on üç puanla iki, Kasımpaşa, Paşa, Kasımpaşa on üç puanla üç, Ankara Gücü'nün on bir puanla dördüncü sırada olduğunu görüyoruz ligde. Kıran kırana bir çekişme var. Kasımpaşa'ya konuk olacak bir sonraki videoda Ankara Gücü. Efendim sevgili futbol sever, sevgili FIFA severler. Her gün saat on beşte, bugün on beşi geçti ama her gün saat on beşte FIFA kariyerle karşınızda olmak ve ligi tamamlamak dileğiyle. Hoşçakalın. Beğendiğiniz takdirde lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.